Arkadaşlar dördüncü dersimizden merhaba. Bu dersimizde Swift'te operatörleri işleyeceğiz. Operatörler nedir? Artı, eksi, çarpma, bölme, mod gibi ve daha da fazlası. Şimdi ben gördüğünüz gibi Swift ders 4 diye bu sefer oluşturdum dersten önce. Siz de hemen oluşturarak başlayabilirsiniz. Şimdi Swift'te ilk operatörümüz artı işareti. Mesela hemen bir tane tam sayı tanımlayalım. Let sayı 1 eşittir 10 olsun. Let sayı 2 eşittir 5 olsun. Şimdi artı operatörü sayesinde let toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2. Şimdi bakalım yan tarafta çıkacak. Gördüğünüz gibi 15 değerini bize verdi. Toplama böyle. Şimdi isterseniz eksiye bakalım. Let fark eşittir sayı 1 eksi sayı 2. Bakalım. Gördüğünüz gibi 5 değerini verdi. Yani çarpmaya bakalım. Let çarpım eşittir sayı 1 çarpı sayı 2. Bakalım. Gördüğünüz gibi 50 değerini verdi. Bölmeye bakalım. Sayı 1, pardon, let bölüm eşittir sayı 1 bölü sayı 2. Bölümü de 2 olarak çıktı. Bir tane daha var. Modu o da. Modunu alabiliriz. Mod da çok önemli gerçekten. Mod sayı 1. Mod yüzde işaretiyle oluyor. Sayı 1 bölü sayı 2. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi modu da 0. Çünkü 10 5'in bir katı. Operatörlerimiz böyleydi. Artı, eksi, çarpma, bölme ve mod. Şimdi de bileşik atama operatörlerine bakacağız. Şöyle bir tane sayı tanımlayalım yine. Let sayı eşittir 6 olsun. Mesela bunu 7 ile toplamak istiyorsunuz. Tamam mı? Sayı eşittir sayı artı 7 dersiniz. Bu bize neyi verir?
Bakın hatamızı gördünüz mü? Şunu var olarak değiştirmemiz lazım. Çünkü let sabit. Hata yapmış olabiliriz, evet. Şimdi gördüğünüz gibi 13 değerini verdi. Şimdi bu toplama işlemini bir de bileşik atama operatörleriyle yapalım. Bakın. Sayı artı eşit 7. Kaç çıkması gerekiyor? Bakın biraz önce 6 sayıyı 6 eklemiştik. Yani 13 olmuştu. Şimdi de 13'e 7 ekleyeceğiz. Çünkü sayının değerini değiştirmiştik. 13'e 7 eklediğimizde de 20 değerini verdi. Çıkarma yapalım. Şu anda sayımızın değeri 20 oldu. Sayı eksi eşit 5. Gördüğünüz gibi sayımızın değeri 15 oldu. Yani sizi daha uzun yazmadan kurtarıyor bileşik atama operatörleri. Bileşik atama operatörlerimiz de böyleydi. Şimdi eşitlik operatörlerimiz var. Mesela hemen yine sayı tanımlayalım. Sayı 3 eşittir 5 olsun. Let sayı 4 eşittir 6 olsun. Şimdi eşitlik operatörlerimiz şöyle. Sayı 3 eşit eşit sayı 4. Bakalım bu bize ne döndürecek? Gördünüz mü? False döndürdü. Çünkü sayı 3 sayı 4'e eşit değil. Eşit değilse nasıl oluyor? Sayı 3 eşit değildir sayı 4'e. Bakın bu true döndürecek. Çünkü birbirlerine eşit değiller. Bunları, bu eşitlik operatörlerini kontrol yapılarında çok iyi kullanıyor. Mesela sayı 3 sayı eşit değilse bunu yazdır gibisinden. Son olarak bir de küçüktür. Küçüktüre bakalım. Yine aynı şeylerden devam ediyorum. Sayı 3 küçüktür sayı 4'ten. Doğru mu sizce? Ne döndürür? True. Çünkü doğru. Sayı 3 büyüktür sayı 4'ten. Gördüğünüz gibi false döndürdü. Şunlar da var. Sayı 3 küçük eşittir sayı 4'ten. True. Yani hem küçük küçüktür yani. Bir de son olarak büyük eşit var. Sayı 3 Büyük eşittir sayı 4'ten. Bu da false döndürür. Arkadaşlar, bu dersimizde de operatörlerden bahsettik. Operatörler gerçekten önemli bir yere sahip. Gördüğünüz gibi toplama, çıkarma, çarpma, bölme, yani matematiksel işlemler. Büyük mü, küçük mü, eşit mi, eşit değil mi? Bunlar kontrol yapılarında çok işimize yarayacak. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.